Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf ikinci dönem ikinci örnek sosyal bilgiler sınavına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazıldayım nokta net adresine bakmayı unutmayın ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza başlamak istiyorum. Birinci soruda bildiğiniz sivil toplum kuruluşlarından birinin adını ve bu sivil toplum kuruluşunun görevini kısaca yazınız demiş. Mesela ben örnek olarak Yeşilay'ı vermek istiyorum arkadaşlar. Yeşilay'ın görevi nedir arkadaşlar? Tütün, alkol ve madde gibi bağımlılıklar ile, hemen yazalım. Tütün, alkol ve madde gibi bağımlılıklar ile, bakın bununla bitmiyor. Kumar, genel ağ ve teknoloji bağımlılığı gibi alışkan yazamadığım alışkanlıklarla mücadele etmek için kurulmuş. Bakın Yeşilay zaten tütün, alkol ve maddenin olduğu yanı sıra bir de bakın bunlar hep atlanır. Kumar, genel ağ, teknoloji bağımlılığı, genel olarak bağımlılık üzerine giden bir şey. Alışkanlıklarla mücadele etmek için e, kurulmuştur arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşunu bu şekilde yazmış olduk. Hemen e, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle sizin görebileceğiniz şekilde. Fatih Sultan Mehmet döneminde ihtiyaç duyulan devlet adamı ve asker kadrosunun büyük kısmı hangi mektepten sağlanmıştır demiş. Arkadaşlar bu Enderun Mektebi'nden sağlanmış. Enderun Mektebi neydi peki arkadaşlar? Eminim ki hepiniz cevabını biliyorsunuz. Enderun Mektebi Osmanlı Devleti'nde devlet yönetimi için yetenekli ve zeki çocukları topluyorlardı. Ve bu çocukları eğitildiği saray içinde yer alan üst düzey bir eğitim kurumuydu. Yani Enderun Mektebi eğitim kurumu, mektepten zaten anlıyoruz. Sadece devlet yönetimi için zeki ve yetenekli çocukları topluyorlar bunlar. Osmanlı'nın bu idari ve siyasi ve kültürel gücünü ayakta tutan en önemli yapılardan biriydi. Bakın gelişmemizi sağlıyor. Yeni kişiler eğit- eğitiyoruz devlet adamı ve asker kadrosu için. Bu dolayısıyla bizim için çok kıymetli bir şeydi. Peki bu mektep hangi sarayın içinde yer almıştı? Bunu çok kişi bilmez. Topkapı Sarayı içinde yer alırdı arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, üçüncü sorumuzda kendinizi ilk çağda Anadolu'da yaşayan bir zeytinyağı tüccarı olarak hayal ediniz. Hadi hepimiz hayal edelim. Çiftçiden satın aldığınız yağı başka devletlerde yaşayan insanlara satmak isteyeceğiniz yolu düşün.
Kendinizi günümüzde bir zeytinyağı fabrikasının yöneticisi olarak hayal ediniz. Bakın iki farklı durum var. Ürününüzü satmak, satmak için izleyeceğiniz yöntemi dijital teknolojilerin üretim, dağıtım ve tüketim alanında meydana getirdiği değişimleri göz önüne alarak açıklayınız. Şimdi iki durumu da ayrı ayrı düşündük. Öncelikle yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Sizler neler düşündünüz, ne yapardınız iki ayrı zamanda? Ben de size kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Şimdi ilk çağda ürünleri satmak için arkadaşlar ne yapmam gerekiyordu? Haftalarca ya da aylarca süren yolculuklar yapmam gerekirdi. Neden? Çünkü o zaman teknolojik hiçbir şey yoktu. İlk çağdan bahsediyoruz yani. Dolayısıyla benim gezip bu yağları aynı şekilde e, insanlara satmam gerekirdi. Göstermem gerekirdi. Ama şimdi günümüzde, çok uzak yazdım. Günümüzde arkadaşlar bu ürünleri e-ticaret aracılığıyla pazarlayabilirim. Aklıma gelen en kolayı bu. Artık her şey çok daha kolay ama iki zaman arasındaki farkı en rahat bu şekilde gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Diğer sayfamıza devam edelim. Evet, dördüncü sorumuzda Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Türk milletinin ilk anayasası yürürlüğe girmiş. Bakın ilk kopyayı verdi zaten bize. Böylece Türk tarihinde ilk defa anayasal bir yönetime geçilmiştir demiş. Bu anayasanın adı nedir arkadaşlar? Kanuni Esasi Yasadır. Peki Kanun Esası ile beraber biz Meşrutiyetin ilk rejimine geçmiş bulunuyoruz. Yani Osmanlı Devleti hangi yönetim biçimine geçiş yapmıştır? Meşrutiyete geçiş yapmıştır arkadaşlar. Meşrutiyet ne demek peki? Padişahın yetkilerinin, bakın çok önemli bizim için, padişahın yetkilerinin anayasa ile, bakın anayasa ile sınırlandığı, sınırlandığı meclisle yönetim biçimidir arkadaşlar. Oldukça önemli. Bakın zaten anayasa olduğu zaman artık bir şeylerin sınırlandırıldığı, e, padişah yetkilerinin azaldığını buradan anlayabiliyoruz. Beşinci sorumuza bakalım hemen. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi çalışmalarına başlamıştır. Lozan Antlaşması'ndan önce meclis bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırmıştır. Bu olaylar hangi kavram ile ilgili demiş. Bakın saltanatı kaldırmış. Artık arkadaşlar saltanat kalktıysa bizim için Milli egemenlik kavramı ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Egemen olma yolunda, milli egemen olma yolunda ilerledik. Hemen son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize demiş ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın altmış yedinci maddesine göre vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi partinin siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Bakın verebileceği bütün anahtar kelimeleri vermiş. Bu kelimeleri verdiği zaman buna göre Türkiye Cumhuriyeti hangi niteliğe sahip bir devlettir sorusu ardına gelecek ve cevabımız da hemen demokratik devlet şeklinde yapacağız arkadaşlar. Peki demokratik devlet nedir? Üstte açıkladığı şeylerin aynısı. Halkın kendi yöneticilerini seçme hakkına sahip olduğu. Bakın seçme ve seçilme hakkı demiştik. Temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı. Anladınız mı? Yasalar var bu noktada. Yasaların herkes için eşit uygulandığı bir yönetim biçimi. Herkese eşit davranıldığı demokratik bir devlet özelliğini taşıyor arkadaşlar. Burada hukukun üstünlüğü belli, seçimler var, halk egemenliği var, ifade özgürlüğü var, basın özgürlüğü var, yargı bağımsızlığı var, temel haklar var, çoğulculuk var aynı şekilde farklı fikirlere anlayış gösterilebiliyor, farklı inançlara, farklı partilere, farklı gruplara. Bunlar bir arada yaşayabiliyorlar. Buna da biz demokratik, demokratik devlet diyoruz ve sınavımız bitti arkadaşlar. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız. Daha fazla bu tarz sorular için de Yazılıya Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar dilerim.